Arkadaşlar merhaba. Şimdi Android teybimizden M-RY cihazımızla arabamıza bağlanacağız. Aracımızın kontağı açık. Hatta şu an çalışır durumda. İşte ne yapıyoruz? Önce Bluetooth eşleşmesi yapacağız. Ben buradan gördüğünüz gibi OBD2 eşleştirdim. Android tablette OBD2 eşleştirdim. Sonra yüklediğimiz Alfa OBD programına giriyoruz. Buradan Bluetooth'a tıklıyoruz. OBD2'yi seçiyoruz. Burada e-bağlı yazacak. Tabi tablette programımız biraz daha geniş ekran olduğu için telefon gibi değil. Sonra arabamızı seçiyoruz. Benim arabam Bravo. Motora bağlanacağım. Kontrol ünitem bu şekilde. Ve direkt burada bağlantı tıklıyoruz. Lütfen şu artık kod kartı verileri için şifre soruyor demeyin bana. Artık bunu cevaplamaktan çok sıkıldım. Bağlan yazıyor bakın. Kıpkırmızı bağlan yazıyor. Bu bağlana tıklayacağız. Ve bu arabamız bağlanacak. Şu kod kartı verilerinin şifresini unutun. Öyle bir şey yok. Bakın şu an arabam motor çalışmakta diyor. Bağlı. Android tabletimizden. Hemen şuradan arızamız var mı okutalım. Herhangi bir arıza bulunamadı. Canlı değerlere bakalım. Şöyle grafiği kapatalım. Mesela şu an 87 derecedeymiş motor sıcaklığım, su sıcaklığım, enjeksiyon. Arabam tüpte şu anda. Sadece denemek için bağlandık zaten. Evet, gördüğünüz gibi Android tabletimizde de cihazımız M-RY, ışıkları da yanıyor. Gayet de sorunsuz bağlantı sağlandı. Bu şekilde Android tabletten de yolda giderken de canlı verileri takip edebiliriz arkadaşlar. Diğer beyinlere de bağlanabiliriz. Evet. Android tabletten de bağlantımız bu şekilde. Cihaz almak için bana ulaşmanız yeterli arkadaşlar.